Merhaba arkadaşlar, ben Miraç Mahmut Oyunları'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız bugün sizlerle arkadaşlar? Kalkıp inen, açılıp kapanan, işte açılıp kapanan ne diyorsunuz? Sandalye demişim. Masa yapacağız. Masamız hazır. Hazır. Ve masamızı kapattık. Hemen yapımına geçelim. Bu arada ben ilk kez bir ev yaptım. Yani oyunda değil. Yani ilk odam daha bu. Hemen diyeyim küçücük ev yapmış falan demeyin. Hemen bir time set yapalım. 0 diyelim. Ne kadar büyüklükte olmasını istiyorum. Böyle olur. Yani böyle bile olur. Ha, ben böyle yapmasını tercih etmem. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Hemen buraya sticky pistonlar da oluyor ama ben çok şey olmasın diye, kötü olmasın diye böyle yapıyorum. Hemen şuraları redstone'a çevirmemiz lazım. Eğer arkadaşlar redstone'u alttan geçirirseniz olmuyor. Sadece bir tanesi oluyor. Onun için de her yere koymanız lazım. İstediğiniz bir yere, köşe, hepsi olabilir. İstediğiniz bir yere, ben köşe yapmayı tercih ediyorum. İstediğiniz bir yere koyun. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.